Şekildeki özdeş K L elektroskoplarının elektrik yükleri sırasıyla artı üç Q ve eksi Q ve yaprakları arasındaki açılar da teta K, teta L'dir. Elektroskopların topuzları iletken bir telle birleştirildiğinde her ikisinde yapraklar arasındaki açı teta oluyor. Buna göre teta K, teta L, teta arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Burayı biz bir telle bağladığımızda K'nın yük miktarı artı Q, L'nin de yük miktarı artı Q olur. Bu nedenle K'nın yaprakları biraz kapanırken L'nin yaprakları önce kapanır, sonra artıyla yüklenip tekrar açılır. Ve açıldığında da yine aynı miktarda açılır. Çünkü yük miktarı eksi Q'dan artı Q oldu. O zaman buradaki açı teta eşittir teta L olmak zorundadır. Bu da biraz kapandığı için burası da bu sefer e, ne olacak? Burası teta'ydı. Teta küçüktür teta K olacak. O zaman cevabımız teta K büyüktür, teta eşittir teta L olur. C seçeneği olur.